Merhaba arkadaşım. Paralel kenarın yüksekliğinin nasıl bulunduğunu bir önceki dersimizde öğrenmiştik. Şimdi sıra paralel kenarın alanını bulmaya geldi. Hadi başlıyoruz. İyi dersler. Paralel kenarın alanını bulmak için öncelikle bu şeklin daha önceden alanını bildiğimiz bir şekle benzeyip benzemediğine dikkat edelim. Evet, paralel kenar da tıpkı dikdörtgen gibi karşılıklı kenarları paralel ve eşit uzunlukta olan bir geometrik şekildir. Elimizdeki A B C D paralel kenarında A köşesinden D C kenarına bir yükseklik çizelim. A B C D paralel kenarının A köşesinden indiğimiz yükseklikten keselim. Ve bu parçayı B C kenarı ile birleştirelim. Fark ettin mi? Paralel kenar da aynı dikdörtgen haline geldi. O halde dikdörtgenin alanında geçerli olan taban çarpı yükseklik ifadesi paralel kenarın alanı için de geçerlidir. Paralel kenarda alan bulmak için paralel kenarın tabanı ve yüksekliği çarpılmalıdır.
Evet, paralel kenarın alan bağıntısı taban ve yüksekliğin çarpımıyla oluşuyordu. Şimdi elimizde iki tane paralel kenar var ve bu paralel kenarın alanını bulacağız. İlk olarak dikkat ederseniz şekilde bizi uğraştırmamışlar. Yüksekliği vermiş. Şöyle taban kenarı diyorum buraya. Taban kenarının uzunluğu üç birim. Şöyle yüksekliğe de baktım. O da üç birim. Şöyle alan diyorum. O zaman taban ve yüksekliği çarptım. üç çarpı üçten dokuz birim kare olarak karşıma çıkıyor. Bu soru bu kadar. Şimdi geldim diğerine. Yine yüksekliği çizmiş bize. Hiç uğraştırmamışlar sağ olsunlar. Şöyle bir, iki, üç, dört birim burası taban kenarı. Taban kenarı dört birim bu sefer. Şimdi bu taban kenarının yüksekliği o da bir, iki birimmiş. Şöyle alan, taban kenarı ve yüksekliği çarparak bulunuyordu. O da sekiz birim kare olarak karşımıza çıkıyor. Evet, e, paralel kenarın alan bağıntısı aslında bir nevi dikdörtgenin alan bağıntısıydı. O yüzden iki tane sorumuz bu şekilde çözülecek.
Evet, e, yine altı soruluk bir örnek var elimizde. Bu örnekte her bir paralel kenarın alanını belirlememizi söylemiş bize. Ve biz bunların alanlarını hep birlikte bulacağız. Şimdi birinci paralel kenarın önce taban kenarını bulacağım. Taban kenarı şöyle belirledim. bir, iki, üç, dört, beş birim. Burası taban. Şimdi tabana ait yüksekliği oluşturmak zorundayım. Nereden oluşturduğumun önemi yok. Önemli olan en uzak noktadan ve dik olarak gelmesiydi. Unutmayın. Yükseklikte şöyle bir, iki ve üç birim. Şimdi alan buluyorum. O da üç ve beşin çarpımından on beş birim kare. Evet, bakın bu kadar sorunun çözümü. Evet, devam ediyoruz. Bir sonraki tabanım burası şöyle üç birim yüksekliği çiziyorum. O da üç birim. üç çarpı üçten dokuz birim kare olacak alanım. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Taban burası bir, iki, üç, dört birimmiş. Yüksekliği de çiziyorum. üç birim yükseklik dört çarpı üçten on iki birim kare olacak alanım. Bir diğerine geçtik. Şöyle taban kenarı olarak buradaki kenarı belirleyeceğim. Şöyle bir, iki, üç, dört birim uzunluğa sahip. Yükseklikte şurası. O da üç birim. Yani dört çarpı üçten on iki birim kare olarak karşıma çıktı alan. Tabanımız şurası dört birim. Yüksekliği de şöyle çizdim. bir, iki, üç, dört birim de burası. O zaman alan on altı birim kare. Tabana ve yüksekliğe karar verdikten sonra zaten tek yapmanız gereken dikdörtgenin aslında pardon paralel kenarın aslında bir dikdörtgen olduğu. Yani dikdörtgenin alanında nasıl ki taban ve yüksekliği çarpıyorsam paralel kenar için de aynı şey geçerli. Bunu unutmayacağım. Şöyle taban bir, iki, üç, dört, beş birim uzunlukta. Tabana ait yüksekliği çiziyorum. O da şurada iki birim. Alan eşittir beş çarpı ikiden on birim kare. Evet, paralel kenarın alanını bitirdik.
Evet, paralel kenarın alanını bulmayı öğrendik. Şimdi sıra üçgenin alanını bulmaya geldi. Bir sonraki derste görüşürüz.